Sevgili öğrenciler, konumuzu öğrendikten sonra onlarla ilgili örnek sorular çözerek konumuzu pekiştirmeye çalışalım. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynağıdır? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ay, ateş böceği, mum ve ampul. Ay bir kere arkadaşlar ışık kaynağı değil idi. Mum ve ampul yapay ışık kaynağı, ateş böceği ise arkadaşlar doğal ışık kaynağı. Cevap Bursa. Evet, bu sorumuzda ise arkadaşlar hangisi doğal ışık kaynağıdır? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Doğal ışık kaynakları nelerdi? İşte güneş, yıldızlar ve ateş böceğiydi. O halde cevabımız B şıkkı olur. Evet, bu sorumuzda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi ışığı geçirmez? Yani bir diğer ifadeyle hangisi opak maddedir? Hangisi arkadaşlar? Cevap beton duvar tabii ki. Işığı geçirmediğinden dolayı opak maddedir. Evet, aşağıdaki maddelerden hangisi ışığı yansıtır? Yansıtma özelliği neydi arkadaşlar? Parlak bir yüzey olması gerekiyordu. O zaman tahta kaşık, plastik tarak, ebonit tarağa baktığımızda tabii ki cevap arkadaşlar alüminyum folyo olur. Çünkü alüminyum folyo parlak yüzey olduğu için ışığı yansıtacaktır. Evet, bu sorumuzda aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Işık doğrular halinde boyunca yayılır. Doğru, çünkü doğrusa yayılıyor idi. Işığın izlediği yol ışınlar çizilerek gösterilir. Doğru. Düzlem aynaya gelen ışınlar aynaya çarptıktan sonra geldiği açıyla yansır. Doğru bir ifade, çünkü gelme açısı yansıma açısına eşit her zaman yansıma kuralı idi. Bütün ışınlar düzgün yansır diyor. Bu yanlış bir ifade çünkü arkadaşlar eğer yansıdığı yüzey düzgünse düzgün yansıma, eğer pürüzlüyse dağınık yansıma gerçekleşirdi. Evet, bu sorumuzda yuk- yukarıdakilerden hangisi üzerine düşen ışığı düzgün olarak yansıtır? Yani hangisi arkadaşlar? Düzlemse düzlemdir yani. Şimdi gözlük arkadaşlar tabii ki e, düzlemsel değildi arkadaşlar. Böyle tümsek yapıda olduğu için ondan dolayı arkadaşlar düzgün yansıma gerçekleşmez. Pürüzlü camda arkadaşlar dağınık yansıma gerçekleşir. Metal kaşıkta arkadaşlar evet düzgün bir yansıma. Aynada da arkadaşlar aynı şekilde düzgün bir yansıma olduğu için doğru cevabımız B şıkkı olmuş olur. Diş hekimlerinin ağzımızın içini kontrol ederken kullandıkları ayna aşağıdakilerden hangisidir? Yani arkadaşlar ağzımızın içine bakarken ne yapıyor? Dişin yapısını büyütüyor arkadaşlar. Büyüterek görmek istiyor. O halde resmi büyüten hangisidir? Evet, A çukur ayna. Evet, bu sorumuzda ise aşağıdaki hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır? Düz aynada oluşan görüntü cisimle aynı boyda ve düzdür. Doğru. Tümsek aynada oluşan görüntü küçük ve düzdür. Doğru. Çukur aynada oluşan görüntü her zaman büyük ve terstir diyor. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Çünkü bazen de küçük ve küçük olmaktadır. O neden arkadaşlar her zaman ifadesinden dolayı cevap C şıkkı yanlış olur.
Evet, bu sorumuzda aşağıda verilen aynalardan hangisi uygun ayna çeşidiyle yanlış eşleştirilmiştir? Evet, dişçi aynasına baktığımızda çukur ayna diyor. Evet, dişçiler çukur ayna kullanıyor. Dikiz aynası tümsek ayna doğru. Teleskop tümsek ayna diyor. Arkadaşlar buraya bir nokta koyalım. Evlerimize kullandığımız aynalar düz ayna doğru arkadaşlar. Çünkü kendimizi görmek istiyoruz. E, neden teleskopta tümsek ayna kullanılmaz? Çünkü teleskopta amaç cisimlerin görüntüsünü büyütmektir. Ondan dolayı arkadaşlar büyütme olayında çukur ayna kullanılır. Çünkü tümsek ayna cisimlerin görüntüsünü ne yapardı? Küçültürdü. O nedenle cevabımız C şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, bu sorumuzda ise yanan bir ampul her yöne ışık verir. Eğer bu ampul bir çukur aynanın önünde odak noktasına konulursa ışınlar tek bir yöne yayılır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde çukur aynanın bu özelliğin, özelliğinden yararlanılmamıştır? Işıldaklar aynı şekilde arkadaşlar ışığı bir noktada toplar. El feneri aynı şekilde ışığı bir noktada toplar. Araba farları bir noktada. Mikroskopta ise arkadaşlar böyle bir olay söz konusu değil. Cevap D şıkkı olur. Evet, güneş ışınlarını bir noktada toplayarak çok yüksek sıcaklıklar elde edilen ayna türü hangisidir? Yani ışığı bir noktada toplayan ayna hangi aynadır arkadaşlar? Evet, cevap A şıkkı çukur aynadır. Evet, bu sorumuzda ise aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği düzlem ayna değildir arkadaşlar? Hemen bakıyoruz arkadaşlar cevaplarımıza. Evet, A şıkkında arkadaşlar periskop, B şıkkında tepe, tepe göz, teleskop ve projeksiyon makinesine bakıyoruz arkadaşlar. Hangisinde düzlem ayna, hangisi düzlem ayna değildir? Tabii ki arkadaşlar projeksiyon. Çünkü projeksiyon arkadaşlar ışığı bir noktada toplayacağından o yüzden düzlem ayna kullanılmaz. Cevap D şıkkı olmuş olur. Evet, bu sorumuzda ise arkadaşlar bir ışığın yansıması söz konusu. Şekilde düz aynaya gelen bir ışık ışınının yansıması verilmiştir. Buna göre ışığın kaç derecelik açı ile gelmektedir? Şimdi arkadaşlar bakın. Normal neydi arkadaşlar? Düzlemi dik kesen doğruya normal diyorduk. Eğer burası kırk ise arkadaşlar burası kaç derece olmalıdır? elli derece olmalıdır. E bu yansıyan ışınla normal arasındaki açıya bize ne yok? Yansıma açısı. Yansıma açısı her zaman gelme açısına eşit idi. O zaman gelme açısı da elli derece olmalıdır. Sorumuza ne diyor arkadaşlar? Işığın kaç derecelik açı ile gelmektedir? Evet arkadaşlar, gelme açısı yani elli derece, cevap C şıkkıdır. Evet, yine arkadaşlar bir ışın sorusu. Düz aynaya gelen ışık ışını yansıması verilmiştir. Bu ışının yansıma açısı nedir? Yani şu açıyı bize sormakta. Aynı şekilde tersten geliyoruz. Normalin yüzeyle yaptığı açı doksan dereceydi. otuz burası ise arkadaşlar burası da altmış derece olur. Gelme açısı altmış ise yansıma açısı da arkadaşlar altmış derece olur. Cevap D şıkkıdır.
Evet, bu sorumuzda ise bir yansıma açısını vermiş. Şekilde düz aynaya gelen bir ışık ışının yansıması verilmiştir. Işının gelme açısı nedir? Yansıma açısı gelme açısına eşit olduğundan dolayı gelme açısı da arkadaşlar otuz derece olur. Evet, bir diğer sorumuz aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Işık sadece pürüzsüz yüzeylerde yansır. Bu yanlış arkadaşlar. Pürüzlü yüzeylerde yansır fakat dağınık yansımaktadır. O halde cevabımız A şıkkıdır. Evet, bir sonraki sorumuzda aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Düz yüzeylerde paralel gelen ışınlar gelme açısıyla yansır. Evet değerli arkadaşlar, çünkü düz yüzeylerde gelme açısıyla yansıma açısı eşit olduğu için gelme açısıyla yansıyacaklardır. Yani paralel gelen ışınlar şekildeki gibi yüzey olduğunu düşünün. Paralel gelen ışınlar arkadaşlar yine yansıdıklarında birbirine paralel bir şekilde yansıyacaklardır. Çukur yüzeylere paralel gelen ışınlar odaktan geçecek şekilde yansır. Doğru. Tümsek yüzeylere paralel gelen ışınlar uzantılı odaktan geçecek şekilde yansır. Doğru. Paralel gelen ışınlar mutlaka odaktan geçer cümlesi yanlıştır arkadaşlar.